Canlarım, sizi selamlıyorum. Bilmiyorum sizinle sonumuz ne olacak. Belki bu aşk ölümsüz, belki yarım kalacak demiş büyük sanatçı. Ben duygularımı şarkılarla, türkülerle ifade ediyorsam başka adamların başka yöntemleri var. Kim demiş erkeklerin duygusu yok diye? Kim demiş? Sadece bizim ifade etme yöntemlerimiz farklı arkadaşlar. Çünkü erkek davranış tarzı farklı, kadınlar gibi değil. Siz kendi duygularınızı ifade ederken gayet rahat davranıyorsunuz. Gayet rahatsınız çünkü çok duygusal bir yapınız var. İfade etme yetenekleriniz çok daha üstün. Gerçekten beceriklisiniz ama erkeklerden aynı şeyleri bekliyorsunuz. Diyorsunuz ki bu adam niye benim gibi davranmıyor? Çünkü o bir erkek, o farklı bir canlı türü. Doğada yaşayan farklı bir canlı türü. Senin gibi duygularını ifade edemez, öyle bir yeteneği yok. Yok, verilmemiş çünkü. Ama aynı şeyi bekliyorsunuz. Bak özellikle bunun altını çizerek söylüyorum. Aynı şey. Ben bunu yapabiliyorum, bu adam niye yapamıyor? Ben böyle cümleler söylüyorum, aşkımı, sevdamı söylüyorum. Bu adam niye yapamıyor ya? Erkekler farklı, dilimde tüy bitti. Arkadaşlar erkekler ve kadınların davranış biçimleri farklı. Şimdi bir de şöyle soranlar oluyor. Hocam niye? Bilmiyorum. Yaradan öyle yaratmış. Erkek farklı, kadın farklı. Böyle yaratmış. Bunu kabul etmek lazım. Bunu kabul etmeden ilişkiler üzerine bir şey anlayamazsınız. Onu söyleyeyim. Erkek davranış tarzı farklı ve bugünkü videomuzun konusu erkek duygularını nasıl ifade eder? Hani diyenler var ya, erkeklerin duygusu yok ya falan. Doğru değil. Burada notlarımı aldım, size açıklayacağım. Doğru değil. Erkek gayet net bir şekilde duygularını ifade eder ama sizinle aynı üslup ve aynı tarz olmadığı için bazen kafanız karışıyor. Diyorsunuz ki niye böyle, neden böyle? Aa bir dakika, bu bir duygu ifadesi mi? Evet. Bir, başlıyoruz. Sen yemek yaparsın. Hani doyma duygusu çok önemli ya erkek için, o his. Beni doyurdu. Benim karnımı doyurdu. Çünkü mağara devrinden beri erkek avcıdır. Gider avlanır, toparlar. Kadın da onu pişirir. Erkeğin hala genetiğinde bu var. Şimdi kadının yemek yapması niye önemli erkek için? Evet, bugünkü kadınlar pek yemek yapmıyor veya bununla ilgilenmiyorlar. Dışarıdan yiyor birçok insan. Ancak erkeğin genetiğinde şu var. En azından bir çorbamı pişirsin, bende o doyma hissi olsun. Şimdi duygusunu nasıl ifade eder biliyor musun? Sen yemek yaptın, herhangi bir şey yaptın ona. Hiçbir şekilde yemek yapmak zorunda değilim, umurumda değil diyen kadınları da selamlıyorum. Seviyorum sizi. Seviyorum. Genelde de kediniz oluyor. Genelde kedilerle yaşıyorlar. Öpüyorum sizi. Şimdi erkek senin yaptığın yemeğe şöyle cümleler söyler. Aa çok lezzetli ya, inanılmaz beğendim, harikasın. Şimdi bu bir duygu ifadesi erkek dünyasında. Garip değil mi? Ama bak bizim dünyamız ne kadar farklı erkek kafa yapısı. Senin yaptığın yemeğe belki de o kadar da iyi bir yemek yapmadın yani. Yapmak zorunda değilsin. Ama adam inanılmaz bir ifadeyle yaklaşıyor. Diyor ki bayıldım.
Allah'ım böyle bir şey yok. Hatta şunu diyor. Ya annem de yapıyor fasulyeyi ama bu kadar iyi yapmıyor. Sen çok güzel yapmışsın diyor. İşte duygu ifadesi. Burada sadece yemekten bahsetmiyor. Burada sana nasıl deli gibi köpürdüğünü, sana nasıl bayıldığını da anlatıyor adam. Kendince duygularını ifade etmeye çalışıyor. Yemek konusunu kullanarak. Aslında oradaki ana konu yemek değil. Bunun altını çizelim. İki, devam ediyorum. Bak bazı adamlar entelektüel, kitap okuyan falan adamlar var. Böyle adamlarla ilişkiler yaşıyorsunuz. Bazen geliyor mesajlar, Adile Sor uygulamasından geliyor. Adam der ki sana, şu kitabı sana veriyorum, ben okudum. Senin de çok hoşuna gidecek, okumanı çok isterim. Bak, onun hoşuna giden bir şeyi seninle paylaşması çok önemli. Bu bir duygu ifadesi erkekte. Şu filmi izledim, sen de izle, beğeneceksin. Onun hoşuna giden bir film, senin de izleyip o filmden aynı keyfi, aynı heyecanı almanı istiyor. Bu bir duygu ifadesi. Çünkü bizim için anı paylaşmak, birlikte olduğumuz duyguları paylaşmak, o yaşadığımız sevinci ya da hüznü paylaşmak çok önemli. Bizi kadınlara bağlayan bu. Bunları paylaşabildiğimiz kadınlara bağlanıyoruz genelde. Aynı filmden keyif alıyor musun? Aynı müzik seni işte bir yerlere götürüyor mu? Aynı mekana gittiğinde keyif alıyor musun? Nitekim üç, çok sevdiği bir mekana seni götürür. Mesela bazı adamların düzenli gittiği yerler var. Düzenli gittiği bir kafe, bir restoran, ne bileyim ya da tatilde gittiği bir otel, her neyse. İşte ne bileyim akşamları oturup böyle gün batımını izlediği bir kumsal. Ama o adama ait yani. O orayı özellikle seviyor. Seni oraya götürmeye başladığı zaman artık sana aşık bu adam. Çünkü bu bir duygu ifadesi. Bak yine aynı durum var. Bize gerçekten güzel duygu veren, bizi heyecanlandıran bir yeri seninle birlikte paylaşmak. Oraya birlikte gitmek, o duyguyu birlikte solumak, o havayı. Evet, ben burada mutluyum ama bak seninle de paylaşıyorum çünkü bu mutluluğu birlikte yaşamak istiyorum. Çok önemli, bu bir duygu ifadesi. Dört. Sevdiği arkadaşlarıyla tanıştırır. Yine çok önemli. Hocam işte iki senedir birlikteyiz. Bu adamın çok sevdiği, görüştüğü arkadaşları var, hiç tanıştırmadı. Sana bir duygusu yok bu adamın. Çünkü siz duygularla arzuyu karıştırıyorsunuz genelde. Ben bu kanalda anlattım. Şimdi arzu başka bir şey. Bazen bir adamın bir duygusu yoktur. Yani bir sevgisi, bir aşkı yoktur. Ama arzuluyordur, bir ten uyumu vardır. Kadınları en çok yanıltan konu bu. Siz ten uyumunu, cinselliği duyguyla karıştırıyorsunuz. Erkeklerin dünyası öyle değil. Biz arzunun ne olduğunu biliriz, tutkunun, duygunun ne olduğunu biliriz. Bir erkek bir kadınla çok acayip bir cinsellik yaşayabilir ama belki de hiçbir şekilde duygusu yoktur, bir şey hissetmiyordur yani. Çünkü erkekler cinselliği duygusuz da yaşayabiliyor. O bir ihtiyaç, bedensel bir ihtiyaç gibi bakabiliyor. Önemli olan sana hem tutkusu hem de duygusu olan adamı bulmak. Önemli olan bu. Bu kanalda en çok anlatmak istediğim konulardan bir tanesi bu. Bunu anladığınız zaman erkek dünyasını anlıyorsunuz. Gözünüzün önünde bir pencere açılıyor. Tutku ve duygu farklı şeyler. Hocam bu adam arkadaşlarıyla tanıştırmadı. Beni güzel mekanlara götürmedi. Sevdiği yerlerde dolaştırmadı ama beni de bırakmıyor. Çünkü seninle cinsellik yaşamayı seviyor.
Ama sana bir duygusu yok, seninle bir gelecek planı yok, sana bir şey hissetmiyor. Ama seninle yatakta yaşadığı uyumu da bırakmak istemiyor. Arada fark var. Hocam ne yapmam lazım? Bak şimdi bu konuya geçtik kısaca. Tabii ki cinselliği kesmen lazım. Onu kesmeden, orada o akan, devam eden frekansı, enerjiyi kesmeden sen adamı duyguya geçiremezsin. Çünkü adam cinsel frekansta kalmış, sana sadece öyle bakıyor. Beş. Kesinlikle özler arkadaşlar. İletişimi kesmez. Özlediğini hissettirir. İki gün görüşmediniz, aramadınız. Hani ben size diyorum ya aramayın, aramayın diyorum ya, aramayın. Aramıyorsunuz, adam seni özler. Duygusu olduğunu anlarsın. Seni özler yani. Arar, neredesin ya, merak ettim hayatım. Niye görüşemiyoruz ya, sen nereye kayboldun der. Mesaj atar. Sen aramıyorsun. Üç gün, dört gün, beş gün adam da aramıyor. Merak etmiyor seni. Bu nasıl ilişki? Şimdi burada duygu nerede? Kendinizi kandırıyorsunuz. Ben sizin kendinizi kandırmanıza engel olacağım. Benim misyonum bu. Gerçekleri ne kadar acı olsa da gerçekleri söylemek benim işim bu. Şimdi nerede burada duygu? Adam aramıyor, sormuyor, merak etmiyor. Böyle bir ilişki olur mu? Duygu yok. Altı. Sürprizler yapar. Aniden ortaya çıkar. Bak bu bir erkeğin duygusunu en net ifade etme biçimidir. Aniden gelir. Bu adam nereden çıktı dersin. Atlar gelir. Ya hayatım seni çok özledim, ben geliyorum. Uçağa atladım geliyorum. Mesela uzak mesafe ilişkisinde bana uzak mesafe ilişkisinde mesaj atan çok kişi var. Ya işte dört aydır görüşmüyoruz. Gelmiyor gitmiyor. Vakti var yine gelmiyor. Bir saatlik mesafedeyiz. iki saat uzaktaki bir şehirde yaşıyor mesela. Adam gelmiyor. Duygusu yok. Duygusu olan adam atlar gelir. Yürüyerek gelir ya. Ne kadar acı değil mi? Bunları duymak hoşunuza gitmiyor bazen. Çünkü kadınlar özellikle belli bir duyguda kaldıkları zaman gerçeklerden hoşlanmıyorlar. Onlara gerçekleri söylediğiniz zaman böyle kızıyorlar, sinirleniyorlar bir de. Böyle bir özellikleri var genelde. Ben çünkü yıllardır kadınlarla çalışıyorum. Yani bir gerçeği söylüyorsun, kadın kızıyor. Hayır ya beni sevdiğine inanıyorum hocam böyle konuşma falan falan. Ama gerçekleri artık kabul edin kendinize ya. Kendinizi kandırmayın. Sen uzak mesafe ilişkisi. Mesela bak İzmir-Ankara. Uçakla bir saat değil mi? altı aydır adam gelmiyor hocam. Hoca, işte adam kıçını kaldırıp beni ziyaret etmedi. Bu arada gitti. Arkadaşlarıyla <clears throat> tatile gitti, dolaştı falan. E sen daha ne bekliyorsun? Burada duygu yok ki. Çünkü bir uçakla sana gelebilir bu adam. Seven adam da gelir bu arada. Ya işte bana önem veriyor mu hala anlamıyorum. Anlıyorsun aslında ama kabul etmek istemiyorsun. yedi. Parayı senden çok sevemez. Bakın arkadaşlar bana çok mesaj yağdırıyorsunuz. Özellikle uygulamadan. Adile Sor uygulamasından sürekli bana mesaj geliyor. Şöyle. Hocam bir erkek arkadaşım var ama çok cimri, bir çay ısmarlamıyor. Hani duygu? Ya bir adam parayı senden daha çok seviyorsa sen bu adamla nasıl bir gelecek kuracaksın?
Adam hiçbir şekilde sana para harcamıyorsa nasıl olacak bebeğim? Nasıl olacak? Bana söyle, benimle paylaş. Hiçbir şekilde paradan seni daha ön plana koyamıyor. Ya ben para harcayamam falan. Adamın parası da var yani. Harcamıyor ama cimri. Bir kere cimrilik bir hastalık, onu söyleyeyim, bir para hastalığı. Ya bazı adam vardır elli lira cebinden çıksa gece uyuyamaz yani, rahat edemez. Aman nasıl elli lira kaybettim diye kafayı yer. Şimdi bu bir hastalık, bu saplantı, takıntı yapıyor parayı. Ama senden ön plana koyuyor, buraya bak. Yani sen önemli değilsin, orada para önemli. Ve sekiz, seni yalnız bırakmaz. Problemlerin var. Senin sıkıntıların var. Duygusu olan adam oradadır, orada. Gelir, sana yardımcı olmaya çalışır. Gelir, der ki çözeceğiz. Yanındayım, buradayım. Sana duygusu olduğunu anlarsın. Şimdi adam sen problemlerin var. Diyor ki ya sen çöz, gel konuşalım. Ya ne demek çöz? Git kıza yardım et. Ne yapabilirsin? Çünkü duygusu yok. Adam kendini zorlayamıyor. Çünkü duyguya girememiş. Şimdi arkadaşlar bakın sekiz maddede duygusu olan bir erkeğin tavırlarını size gösterdim. Bunlardan hiçbiri yok diyorsanız ilişkinizde, sizin ne işiniz var o ilişkide? Çünkü bu bir cinsel ilişki muhtemelen. Bu bir işte tutku, arzu, işte birlikte vakit geçirmek falan. Ama duygu yok. Ve duygu olmadığını gördüğünüz anda uzaklaşmanız lazım. Çünkü orada kalmaya devam ederek adamı duyguya sokamazsınız. Burada hata yapıyorsunuz. Ben burada devam edeyim, ısrar edeyim, çok emek verdim. Bu konuda da bir video paylaşacağım. Takipte kalın. Sizi seviyorum.